Arkadaşlar bugün dişsizden kaçmaya çalışıyoruz. Evet canım dişsizim, Ejderha Adası'ndaki dişsizim. Ama Allah, tövbe bismillah, ne oluyor lan?
<chuckles> Bak.
Siz diş... Aa, ana. Aa, burada dişsiz oluyor. Arkadaşlar Ejderha Adası'nı biliyorsunuzdur umarım. O seride dişsiz türü resmen bize ihanet etti ve Ejderha Adası'nın sonunu getirdi. Merak etmeyin, Ejderha Adası yakında başlıyor. Neyse hadi bakalım, bu sefer dişsizden kaçacağız. Bakalım arkadaşlar yapabilecek miyiz? Amacımız dokuz tane dişsizin dişini toplamak. Evet. Ana.
Oğlum bu dişsiz nasıl dişini toplayacağız? Yere mi düşmüş?
Oğlum bak bakayım, bak bakayım, benim dişim var mı yok mu?
<chuckles>
He?
Aa, bakayım bir çekeyim.
Oğlum bu dişsiz var ya, istediği zaman dişini çekebiliyor falan, çok garip ya. Neyse beyler gelin bakalım. Aha bu ne lan? Nereye geldik? Merhaba.
Neredeyiz?
Bir dakika, şimdi burada bir dişsiz mi var?
Merhabalar.
Dişsiz.
Allah, dişsiz var herhalde. Dişsiz biz senin yavrunuz ya. Aa bu ne lan? Beyler burada kafalar var. Aa başlattım. Aa bu ne lan? Aa.
Aha oyun oyna.
Aha havza oyunu herhalde.
Ne lan?
Bir dakika. Bu, buna bastı. Tamam. Buna bastı, sonra buna bastı. Tamam. Buna bastı, buna bastı. Tamam. Kırmızı, sarı, mavi. K S M S. K S M S. Tamam. K S M S Y. K S M S Y. Evet böyle yapıyorum ve aha oldu herhalde. Oldu mu? Ne oluyor? İş geldi. Helal. Oldu mu?
Ben de yaptım.
Diş mi buldun?
Ah oğlum ben yaptım da olmadı herhalde.
Ne oldu?
Neyse gelin bakalım başka yerlere gidelim.
Aa diş geldi oğlum, diş alsanıza.
Nerede?
Aldınız.
Hani hani hani?
Burada oğlum, ağzını aç bak, diş geldi.
A!
Ana diş mi lan bu?
Ana!
Aa aldım aldım tamam.
Ana!
Aa, o, he.
A! Tamam yeter.
Evet.
Aa! Neyse.
Aha burada bir şey var.
Şurada. Ah top var lan burada. Ne yapacağım lan bu topu? Ah.
Gelin a kafana atayım mı sen? Al.
Al kafana bir at.
Oğlum bu ne ya?
Al lan, al lan sana.
Beyler gelin bakalım. Gel gel gel. Aa diş buldum. Beleş diş. Of en sevdiğim.
Nerede nerede?
Ben aldım oğlum, bak şurada masadaydı be. Oh nerede?
Para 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 para.
Para nerede?
Para. Aldım.
Lan bende para gözükmedi de bende de top var. Bu topu ne yapabiliriz acaba? Neyse şuradan bir gidelim. Dişsizin ortada falan olduğu yok arkadaşlar. Lan dişsiz sen ne şapşalsın ya. Aa bu ne lan?
A, bura nere lan? A!
Aa bir dakika, vida istiyor. Tornavida istiyor, tamam. Şöyle bir bakalım tornavida var mı? Aa para buldum. Oh yes. Burada da para var. Tamam çok güzel. Şimdi şuradan bir gidelim.
Üçgen var lan burada.
Bir ve dişsiz var karşıda.
Allah belanı ko korktum lan oğlum ya.
<laughs> Eee, aa bu ne lan?
Allah.
Aa üçgen. Bak bende bir yuvarlak var, bir de üçgen var. Herhalde bir yere arkadaşlar şekilleri koyacağız. Bu ne? Bunun içinde kerpeten. Kerpeten miydi bu? Testere.
Testere oğlum, testere.
Ker kertep kertepen.
Testere ya. Kert he?
Mavi anahtar buldum ben burada.
Ben de anahtar buldum bir de. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Aa çekiç buldum.
Gözleri pive gibi.
A, bu ne?
Aa, aa şekilleri buraya koyuyoruz. Tamam. Buraya da şunu koydum.
Hadi.
Ana!
Tamam. Bir dakika, mavi anahtarı da buradan geçiriyoruz. Aha diğer odaya geldi. Bu ne lan? Beyler dişsiz nerede acaba? Ben merak ediyorum. Dişsiz.
Dişsiz.
Bak biliyorum.
Bir çağır bakayım, seni sever belki.
Senin senin kızın Ejderha Adası'nı patlattı.
<chuckles>
Ama ben sana asla gönül koymam. Sen benim ilk göz ağrımsın. Sen öyle şeyler yapmazsın.
Lan.
Oh.
Geh bili bil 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 bili bil.
Vallahi hiçbir yerde yok ya. Bu ne ya? Gel oğlum gel. <laughs> Ah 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 dişsiz. Ah.
Aa, lan oğlum bak yine yedim
Oğlum bak yeter.
Ee, e, oğlum
ya.
La Pive sen nasıl yedin oğlum ya bir daha.
ufak.
Oğlum arkadan vallahi yedim.
Ufak bir şaka. Ufak bir şaka.
Manyak.
Bir dakika gelin beyler.
Aa beyler gel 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 beyler beni takip edin.
Ne oldu?
Ne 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 oldu ne oldu ne oldu?
Gel bir şey buldum burada gel.
Ne var?
Ne buldun?
Portal var portal var.
Ne portalı? Allah kahretmesin, bu ne lan?
Bak.
Bir dakika.
Giriyorum.
Ah!
Hadi bismillah.
Ne ah!
Aa,
Ah!
Geliyor.
aa, geliyor. Allah belanı.
Bu ne?
Ee, dur ben böyle yapacağım.
Bu ne? Ne kadar korkunç bu.
Görür mü?
Beyler ben koşuyorum.
Oğlum bu ne lan?
Ben giderim bence. Giderim. Giderim.
Nasıl gideceğiz?
Giderim. Aha gittim enayiler. <laughs> Ha?
Helal be.
Ya bak. Bende de var lan.
Geldim.
Bir şey diyeyim buradan ama ileriye gidemeyiz. Tamam, biz en iyisi burada. Burada sabırlıca. Bak şöyle ben dişsiz olurum. Oğlum çok korkutucuyum beyler, bir dakika. Şu karanlıkta yapacağım.
O nasıl ağız be?
Şuna bakalım.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Yemek mi istiyorsun sen?
Merhabalar.
Al bismillah.
<laughs> Kaçım.
Al bismillah.
Aa lan burada da boşluk varmış. Ben bu arada şuradan koşarım ha. Gider miyim? Gider miyim? Bence giderim.
Piveyi yedi. Piveyi yedi.
Nasıl yedi beni?
Piveyi nasıl yedi lan?
Aa, aa yemiş lan beni.
Nasıl oğlum?
<laughs>
Nasıl?
Oğlum ya.
Aa diş buldum.
Farkında değil.
Aha aldım. Ve Cerenimo. Oh be, çıktım portaldan. Iy, ne kadar korkutucuydu arkadaşlar. Vallahi bu ne ya? Bir dakika şuradan bir gidelim. Aa kırmızı anahtar. Bir dakika bende kırmızı var. Aha diş buldum ve bu ne lan? Tahta buldum. Bu tahtayı ne yapacağız lan? Bir dakika şuradan bir gidelim. Vallahi labirente geldik ya. Tekza, Pive, beyler neredesiniz?
Ee, neredesin?
Ee, gelmeye çalışıyorum. Dişsiz beni kovalıyor şu an. Ee,
<laughs> Vallahi arkadaşlar birbirimizi kaybettik de hadi hayırlısı ya vallahi. Tamam biz buradan diş almıştık zaten.
Aa!
Ne oluyor?
Emirhan seni bulmam lazım gel.
Geliyorum geliyorum. Ah oğlum burayı çekiçle kıramaz mıyım lan ben? Şöyle vursam.
Dişsiz burada.
Nerede? Nerede? Nerede?
Burada.
Nerede?
<laughs> Mahluka. Çok korkunç lan.
Korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Bana geliyor.
Bir dakika. Tekza neredesin? Aa burada burada.
Gelme bana gelme gelme.
<laughs> İmdat. Dur dur sakladım. Ben senin oğlunum. Ben senin oğlunum. Allah'ın belası. Be. Aa gel. <laughs> Senin oğlunum ben. Bu ne? Bu ne? Oğlum vallahi çok korkutucu lan bu. Bu ne? Aha.
Emirhan burayı kırmamız lazım.
Bir dakika burayı nasıl kırıyoruz? Aa kırdım. Testere aldım. İşte bu. Aa! Öldüm. Vallahi öldüm arkadaşlar. Resmen öldüm.
Emirhan.
Bu nedir ya? Oğlum ben nasıl öldüm lan beyler? Tekza, Pive.
Buradayım.
Beyler
Bu kim?
Buradayım.
yardım edin. Benim benim yanımda dişsiz şu an.
Aa, geliyoruz.
Bir ileri gidiyor, bir geri gidiyor. Bir ileri gidiyor, bir geri gidiyor.
Emirhan arkamızdan geliyor. Emirhan arkamızdan geliyor.
Arkamızdan mı? Oğlum orada.
Emirhan arkamızdan geliyor.
Ben yokum. Ben yokum. Ben hatta şöyle dururum.
Ben de
Tamam. Biz yokuz ki. Biz senin oğlunuz canım babam. Canım babamız ya. Arkadaşlar vallahi öcü gibi bir şey bu ya. Tövbe tövbe. Neyse teyze gel tahta bulalım.
Emirhan.
Tahta. Benim şeyim var. Testerem var.
Kırmızı kapıyı buldun mu sen?
Buldum oğlum tabii. Kırmızı kapı mı kaldı? <laughs> Aa orada.
Nerede? Bana yeri göstersene.
Hay geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Kaç.
Ben yokum. Ben yokum.
Dönüş dönüş. Ben de yokum.
<laughs> Merhaba baba.
Bak buraya ne lazım lan? Tornavida mı lazım?
Evet buraya tornavida lazım da bir dakika. Şimdi gel bakayım tezgah, gel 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 tezgah.
Geliyorum arkandayım.
Merhaba dişsiz, merhabalar, merhabalar.
Orada bir şey var mı? Yok, orada hiçbir şey yok.
<chuckles>
Hadi hadi bana testereyle böyle kırılabilen bir yer lazım ya. Aa! <laughs> Merhaba.
Canım dişsizim, canım babam ya. Babam babam. Ay maşallah pek tatlı bir şey ya bu. Bu maşallah çok tatlı ha. Aa, gördün mü beni? Gördü beni, Allah kahretmesin. Bay bay. Aha vallahi testereyle açılan yeri buldum. Bir dakika. Şimdi şurayı şöyle açacağım ve açtım. İşte bu. Şimdi burası neresi? Aa diş mi lan o? Vallahi diş buldum. İşte bu. Tamam, para da buldum. Oh mis be. Bu ne? Aa kare buldum. Şekil buldum. Tamam çok güzel. Şöyle bakalım arkadaşlar, burada başka böyle diş bulabilecek miyiz? Aha bir şekil daha buldum. Bu ne şekli lan? Üçgen.
Dişsiz, dişsiz yine burada.
Aha beyler dikkat edin, vallahi o dişsiz biraz manyak ha. Bir dakika arkadaşlar, bir şuradan gidelim. Aa burada bir kasa var. Buranın şifresini falan bilmiyoruz. Evet. Buradan falan gittiğimizde aha mavi anahtar buldum da maviyi açtık biz zaten. Tamam, o zaman aramaya devam etmeliyiz. Vallahi arkadaşlar önüme her an dişsiz çıkacak gibi diye ödüm kopuyor ya. Ha, vallahi çıktı bak. Neyden korkarsan başına o gelir ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse git bakalım. Bay bay. Güle güle dişsiz. Güle güle dişsiz. Bay bay dişsiz. Bay bay. Ben şuradan gidelim de. Tekza P V sesimi duyuyorsunuz mu? Aa, alo Be beyler. Bir dakika, vallahi cevap vermiyorlar. Ayva yedik diyebilir miyiz acaba arkadaşlar? Aa bir dakika, tamam. Şimdi son olarak silindir şekli kaldı. Tamam, bu dolabı açmam için buraya silindir koyacağım. Ondan sonra da dolap açılacak. Bir dakika, buradan şöyle bir gitsem. Aha bura nere lan? Üst kata çıktım. Havalandırmaya çıktım. Dişsiz. Oha portal buldum. Bir dakika, portaldan geçeyim bir. Bu ne lan? Ana dişsiz parkuru. Aa burada da ışığın öfkesi var. Abo vallahi arkadaşlar çok tatlılar ya. <laughs> Ulan ya, ulan ulan dişsiz türü. Neden? Neden adaya zarar verdiniz ulan? Neyse bir diş daha buldum. Son iki diş kaldı arkadaşlar. İşte budur be. Oğlum nereye geldim ben arkadaşlar? Aa lan silindiri buldum. Vallahi silindir parçasını buldum. Oha dışarıda sağanak yağmur yağıyor arkadaşlar. Abo biz nereye düştük ya böyle? Neyse şuradan bir dümdüz gidelim bakalım. Aa bura nere? Burayı ne istiyor? Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Aç kapıyı. Çekiçle vuracağım. Neyse şuradan bir gidelim bakalım. Aha nereye geldim lan ben? Bu kim lan? Sen kimsin?
Ses etme, ses etme oğlum, burada burada.
Ne burada? Burada mı?
Dişsiz buradaydı.
Oğlum ya ne korkaksın, gitti oğlum adam ya.
Ah vurma kafama lan Allah ya.
Gel buraya.
Git git ya.
Allah Allah, dişsiz burada diye oraya put gibi dikilmiş arkadaşlar. Bir dakika şuradan bir gidelim. Aha orada işte dişsiz tam olarak şurada. Gel bakalım. Be. Bak aynı aynı surat ifadesini yapayım mı arkadaşlar? Bakın. Evet.
Emirhan neredesin lan?
Eee, ne?
Oğlum bulamadım lan seni. Neredesin nerede?
Oo burada çıktı ya.
Hey Piwe arkana bak.
Ne var?
Neyse neyse.
Neredesin?
Oğlum bana bana geliyor.
Yeter yeter bu kadar. <laughs> Dibimde. Son anda, yemin ederim son anda. Aa yutkunamıyorum. Son anda kurtuldum arkadaşlar. Kaç şuradan ya. Allah'ın belası.
Emirhan tornavidayı buldun mu?
Bö.
Ne?
Tornavidayı.
Tornavidayı bulamadım.
Bö.
Ama silindiri buldum. Şimdi kutuyu açacağım ve o kutudan kesin tornavida çıkacak. İşte budur be. Nerede lan o kutu? Kırmızı kutu. Oo dişsiz orada. Dişsiz ağam, saygılar ağam.
Bö.
Oğlum vallahi korkutma beni, bak arkandan geliyor ha.
Bö.
Aa, benim peşimde.
Oo çok güzel be. Dişsizim. Yakala onu aslanım. Ha kovala onu.
Hayır oğlum. Hayır gelme. Gelme. Git.
Oh, aa tornavidayı buldum. Vallahi tornavidayı buldum.
Aa.
İşte bu.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir gidelim ve çekiç buldum lan, çekice ihtiyacım yok benim. Aha, ah tamam, silindiri buraya koydum. Vallahi bir diş daha buldum. Son dişi bulacağım arkadaşlar. Onu da tornavidayla açacağım. Tamam. Şimdi o tornavida nerede ihtiyacımız oluyordu? Neredeydi lan ora? Ah, İmdat, tornavida. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bakalım. Oh, dişsiz de zaten enayi çıktı arkadaşlar. Vallahi hiçbir yerde yok. Hemen kanıyor. Baksanıza bak, şöyle olunca hemen kanıyor veriyor ya. Yazık garibanım. Aa, orada orada orada. Oha. Beyler beyler yine cevap gelmiyor. Evet yani bir korkmuyorum değil. Bak böyle cevap kesilince insana bir ürperme geliyor arkadaşlar, ister istemez. Aha adam orada.
Emirhan. Emirhan.
Aha beyler ben açıyorum.
Açıyor mu? Aç aç aç.
Vallahi açıyorum. Bir dakika, buldum.
Kaçalım oğlum buradan ya.
Buldum tornavidalı yeri ve açtım.
Geliyor.
Aha.
Geliyor. Çabuk.
Kaç kaç. Bir dakika nerede? Aa gelme. Gel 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 lan gel. Kaç. Aha.
Kaç çabuk. Aha.
Aa tahta parçası istiyor. Bende var ki. <laughs> Ha işte bu. Ve son odaya mı geldik lan?
Aha.
Bir dakika şuradan gireyim. Oo bu ne lan böyle?
Bu ne oğlum?
Bir dakika şuradan şöyle bir gideyim.
Volkandayız herhalde lan.
Vallahi nereye geldik lan? Aman Tekzat sakın düşme de. Pive nerede lan?
Oğlum ne bileyim bebeği ya. Neyse kaçalım biz, boş ver.
Pive. Vallahi oğlum bu başlar lan pive ya. <laughs> Neyse şuradan kaçalım arkadaşlar.
<laughs>
Pive yapacak bir şey yok kardeşim. <laughs> Gitmek zorundayız. Ee, çaktırma Tekzat, hiç hiç üzülmüyorum.
Lan vallahi oğlum tamam oğlum dikkatli geç de bak lava düşerse vallahi kemiklerim memiklerin derir ha.
Oğlum ben lava düşecek adam mıyım? Hani Allah dur dur dur.
Ya şimdi düşersen görürüm seni.
Oo düşüyordum bu arada, harbiden vallahi düşüyordum. Tamam. Ve son dişi buldum. Alsam mı almasam mı?
Aha.
Zıvıttı kız. Hadi aldım vallahi arkadaşlar.
Ee.
Ve aha şimdi ne yapacağız? Şuradan ilerleyeceğiz. Gel gel gel.
Geliyorum.
Oh, gel. Tüm dişleri topladık. Şimdi bu dişleri ne yapacağız acaba?
<laughs>
Tekza gel. Buradan başlangıca gidelim ve bu dişleri bir şeyler yapalım işte.
Hadi gel çabuk.
Nerede lan buranın başlangıcı?
Gelmeden.
İmdat.
İşsiz Allah'ım gelmez inşallah lan.
Oğlum gelmez ya.
Vallahi son saniye yiyor. Yediğini düşünsene.
Allah Allah. Bir dakika, hatta ben diş dişsize yem olayım mı?
Tam kaç çakacağım böyle. Oğlum yem mi?
Böylece başlangıca giderim işte. Oh para.
Aa bilmiyorum.
Beleş para.
Sen bilirsin.
Dişsiz. Gel gel. Dişsiz. Oğlum başlangıcı da yok ki arkadaşlar.
Aa gel gel gel. Yolu hatırladım, gel buradan.
Labirente girdik ya resmen. Ulan sanki orası değil gibi de.
Tamam gel buradan.
Hadi bakalım.
Yo yo buradan. Gel gel vallahi buradan.
Oğlum oha. Ve aha ne oluyor lan?
Lan oğlum beni kimse görmedi mi lan?
Aha. Ne oluyor lan?
Bir dakika sen neredesin?
Oğlum geri gel. Oğlum na- o kadar mı iyi kamufle olmuşlar?
Lan oğlum. <laughs> Sen, bir sen burada ne işin var baksana.
Neredeymiş? Lan.
E, kamufle olmuşlar.
Oğlum vallahi görmedim ben seni.
Nasıl?
Baksana şöyle durmuş ya.
<laughs>
Ulan ya.
Heykel gibi.
Gel buraya korkak herif ya. Şimdi bu...
Neyse kapıyı açalım oğlum kaç.
Ah kapıya mı açıyoruz? Kaçıyoruz mu?
Gel.
İşte bu. Nerede?
Lan gidiyorsunuz mu?
Oha beyaz ışık.
Gidiyoruz abi oğlum beyaz ışığa doğru.
Pive sen toplamadın mı dişleri?
Beni? Ben? Hayır.
Geçmiş olsun. Vallahi biz gidiyoruz.
sekiz tane sonuncuyu bulamadım. Gitmeyin, beni bırakma.
Yapacak bir şey yok.
Gitme sana muhtacım.
Gitti.
Gözümdeki nurum, başımdaki tacım.
Kulağım kanadı, kulağım, kulağım, kulağım. Ve ee, oha yüz dokuz param var lan. Bir dakika. Ee şimdi ne oluyor? Bir dakika, bunlarla kesin bir şey alınıyordur arkadaşlar. Oha bununla dişsiz karakterleri alabiliyoruz. Oha. Bir dakika ben ne alsam? Vallahi arkadaşlar ben Sarı dişsiz olamıyorum. Evet, param yetmiyor. O zaman ben de var ya, ben de pembe.
Ben sarı dişsizim.
Ben pembe dişsiz oldum.
Bak altın dişsizim ben.
Bir dakika. Aa, şu an arkamdan yeşil şeyler çıkıyor. Yeşil böyle çizgiler çıkıyor. Çok iyi arkadaşlar. Beyler hazır mısınız? Ben dişsiz olacağım lan. Şimdi kaçın oğlum benden, kaçın.
Harbi mi lan?
Vallahi arkadaşlar dişsiz oldum bir dakikalığına. Şimdi beyler karşıma çıkmayın lan. Çıkarsanız da dua edin. Çünkü ben yemem oğlum o dişsiz taklitlerinizi.
Allah
Nasıl yemeyen?
Çıkın lan.
Allah Allah Allah.
Gel bir deneyeyim bir.
Gel.
Belki
Gel gel
Gel lan gel oğlum,
yersin oğlum.
gel. Aha.
tornavidam var lan.
Arkandayız lan gel hadi bak hop yedin.
Bir dakika gel. Aa, lan nerede lan bu? Bir dakika. Aha, piveyi buldum. Ya aa, neredeler lan bunlar? Tabii ki de buradalar ha.
Ha, ha.
Lan.
Eee yemiyor.
E, e, ne oldu?
Ne oldu?
Ben de başınızda beklerim.
Hani?
Hadi bakalım.
Neredeyiz?
Aa!
Aha, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
<laughs> Kaç, kaç.
Aha, birisini yedim. Şimdi
Öldüm.
Gel be gel be.
sıra sende. Gel buraya Tekza.
Eee.
Tamam, burada beklerim oğlum ben. <laughs> Aa, gel buraya.
Kaçarım ki.
Gel gel gel.
Kaçarım ki. Kaçarım.
Gel. <laughs> Yedim vallahi yedim arkadaşlar. Ya beyler siz beni herhalde normal dişsizle karıştırdınız. Ben pembe dişsiz. Yani namı değer pembişko aşko kuşko dişsiz. Hadi bakalım. Ve bakalım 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 neredelermiş. Aa, zamanım bitti. Vallahi zamanım bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine dişsiz oldum. Aha, bakın birisi orada, şimdi saklanacağım. Bakın şurada böylece bekleyeceğim, korkutacağım onları. Hadi. Aha, piveymiş o.
Nay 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 tinky minky pinky.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bö, bö, gel buraya gel. Korkudan dönüşemedi. Bir dakika, Tekza da aynı şekilde gelirse. Şimdi şurada. Vallahi arkadaşlar Tekza'yı dedim. Bir dakika, aynı şekilde kamufle olmam lazım. Tamam, bu sefer buraya kamufle olacağım. Buradan çıkanı hüp diye gömeceğim be. Hadi bakalım. Bakalım bunlar mı yaman yoksa pembişko aşko kuşko dişsiz mi yaman? Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım bakalım neredelermiş. Neredeler lan? Tekza, Pive.
Aa! Arkandayım Emirhan.
Oha, orada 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 tamam tamam, bir dakika arkadaşlar.
Gelme.
Şuraya saklanacağım. Gel buraya, gel buraya.
Aa! Dönüşürüm ki.
Gel.
Dönüşürüm ki. E, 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 e.
Ben de burada beklerim. E e e e.
Hayır hayır gider misin Emirhan?
Hadi Mesnevi'den ders aldım.
Emirhan git ne alır git. Aa, kaç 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 kaç. kaç. Pime yardım et, elimden tut lan.
Nerede
Arkamdan geliyor.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
nerede nerede nerede?
Kaç. Burada Emirhan, Emirhan burada. Pime, Pime arkandayım lan kaç.
Aa, aa, aa,
Ve ulan tamam, sen kurtardın kendini, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Buraya saklansam.
Tik tik tik.
Bak bu arkadaşlar, ben Pive'yi tanıyorsam elinde sonunda buraya gelecektir. Bekleyelim. Bak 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 bak.
Çık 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 çık.
Pive. <laughs>
Git git ya, sen nereden çıkıyorsun ya?
Ben dedim arkadaşlar, son bir saniye kala vallahi Tekza ve Pive'yi yine avladım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.